Öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
Equipa muito valor.
Bugün bir hazırlık maçı daha oynadık. İspanya'nın, Avrupa'nın güçlü liglerinden birinin iyi bir takımına karşı oynadık ki bence İspanya Avrupa'nın 5 üst düzey liginden bir tanesi.
Nós quisemos defrontar nesta preparação da pré-época equipas fortes e para nos criar dificuldades, estas equipas têm-nos criado dificuldades.
Geçen sene yarı final oynadılar Şampiyonlar Ligi'nde. Çeyrek finalde Bayern Münih'i elediler. Değerli bir takım.
O Vila Real e
Lige verilen bu arada güçlü takımlarla oynamak istedik ki bu maçlarda bize zorluk yaratsınlar.
o Rayo Vallecano.
Gerek Villarreal, gerek Vallecano takımları.
Mas
Güçlü takımlar. Bu maçlarda puan alınmıyor.
não conta pontos, mas conta
Puan alınmadığı için bu maçlarda asıl hedefimiz oyuncuların özgüven kazanması.
confiança, criando confiança.
En büyük hedefimiz bu.
Portanto, para além disso,
Sakat olan oyuncularımız, sakatlıktan dönen oyuncularımız var. Onların süre alması açısından önemli.
o maior objetivo destes jogos
Joshua King, Mert, Gustavo gibi, aynı zamanda hala sakat olan Luan Peres, Emre Mor, Arda gibi oyuncularımız var ki bu karmaşık sakatlıklar.
é tentar recuperar aqueles jogadores que estão ao longo deste tempo lesionados, como o Joshua King, como o Mert,
Dolayısıyla bu arada bizim için en önemli şey bu sakat oyuncuların olabildiğince hızlı bir şekilde iyileşebilmesi.
como o Gustavo.
Zafer diye adlandırabileceğim şey sakat oyuncuların geri dönmesi olur lige verilen bu arada ki biz de bunun için çalışıyoruz.
Neste momento ainda temos o Luan, o Mor, o Arda, com lesões.
Bakacağız yapabileceğiz mi?
Beril Böke Play Spor, öncelikle tebrik ederim. Altay Bayındır'ın yokluğunda Ertuğrul ve İrfan Can'ın performanslarını ayrı ayrı nasıl değerlendirir ve maç öncesinde zaten düşünüyor muydu iki oyuncuya da şans vermeyi, yoksa maçın gidişatına göre mi kaleci değişikliği kararını verdi?
Bu maçtan önce Altay'ın yaşamış olduğu bir sıkıntı vardı.
O Altay não podia jogar, está com
Dolayısıyla kendisinin oynayamayacağını biliyorduk. Bu maçta Eto ile başlayıp Eto'o'nun maçın büyük bölümünde oynayacağını, daha sonrasında İrfan'ın gireceğini planlamıştık.
um problema lombar. Achamos por bem poder resguardar este jogo.
İrfan da sakatlıktan çıktı. Yaklaşık 4-5 haftadır yoktu. Bu sebeple maçın büyük bölümünde Eto oynadı ve İrfan da daha sonra süre aldı.
Estava decidido que ia ser o Eto'o que ia jogar a maior parte do tempo e o Irfan, vinha de uma lesão.
Kendileri oynadıkları süre boyunca gayet iyi bir performans sergilediler.
O Irfan vinha bem de uma lesão sensivelmente há 4, 5 semanas.
Eto bence geleceği olan, geleceği parlak bir kaleci. Bu maçlar, hazırlık maçları aslında bunun için oynanıyor.
Tiveram os dois muito bem.
Çünkü bu maçlarda puan kaybı riskiniz yok.
O Eto'o é um jovem tem um futuro muito grande à frente dele, na minha opinião.
Dolayısıyla hata yapma lüksünüz olabiliyor. Ligde, Türkiye Kupası'nda veya Avrupa Ligi'ndeki gibi değil, hazırlık maçlarında aslında bu tarz imkanlarımız olabiliyor.
E estes treinos, os jogos treinos servem para isso, não é? Não há o risco, não é?
O yüzden ikisinin performansını görmemiz açısından bizim için iyi oldu.
De pontos, se falhar no jogo.
Bu tarz hazırlık maçlarının amacı da bu.
Sezon başından beri çok fazla sayıda farklı duran top organizasyonu gördük. Fenerbahçe tehlikeli şanslar da yakalıyor ama hoca bu duran toptan gelen gol sayısından, yani bu şansların gole çevirme oranından memnun mu? Çok kısa da Joao Pedro sezon geri kalanında faydalanabilecek mi Fenerbahçe? Bugün arkadaşları formasını açtı, onu sormak istiyorum.
É verdade que nós, ofensivamente, as bolas paradas estado muito bem, tem feito
Ofansif duran toplarda çok iyiyiz. Bu sezon duran toplardan çok fazla gol attık belirlemiş olduğumuz stratejilerle. Bu da çalışmanın bir sonucu.
vários gols do trabalho
Hele elinizde teknik anlamda akıllı oyuncular varsa işler daha da kolay oluyor.
mas também importante jogadores tecnicamente
Bunun için çok çalışıyoruz. Ofansif duran topları her gün çok çalışıyoruz.
Joao Pedro'nun sakatlığı hakkında hala bir kesinlik yok ama ağır bir sakatlık yaşadı kendisi. Bu sene oynayabilir mi? Şüpheli.
E, portanto, trabalhamos muito 2 ou 3 dias e conseguimos preparar
Bu sene yaşamış olduğumuz çoğu sakatlık kas sakatlığı değil, diz, bilek, menisküs, bağ gibi birçok ağır sakatlık yaşadık ve bu tarz sakatlıklar önemli oyuncularımızı uzun süre takımdan ayrı tuttu ki Luan da vardı, şimdi Pedro sakatlandı.
Quanto ao João Pedro, não há certeza absoluta, mas é um jogador muito grave.
Bunlar takımımızda çok önemli futbolcular.
Temos algumas dúvidas se ele este ano
Luan neredeyse 3 ay oldu sakatlanalı. Pedro da belki 3-4 ay dönemeyebilir.
possa jogar. Mais uma lesão
Dolayısıyla bunlar bizim için önemli oyuncular ve bizim de bir çözüm üretmemiz gerekiyor bu oyuncuların yokluğunda.
indicativa, várias lesões, nada muscular,
Sezon başladığında zor maçlar oynayacağız. Özellikle Trabzonspor ve Galatasaray maçlarımız var.
ou de joelho, ou de tornozelo, ou de menisco, ou de ligamentos.
Bu maçlara fiziksel olarak, teknik olarak ve taktik olarak en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor.
E, portanto, tem tirado vários jogadores da equipa.
Keşke bütün takım bir arada olarak bu hazırlıkları sürdürebilseydik.
İrfan 25 Sözcü Gazetesi. Hoca genellikle devre arası transfer döneminde stoper transferini istemişti ama Joao Pedro'nun uzun süren sakatlığının ardından transfer politikasında bir değişiklik olacak mı? Forvet mevkine bir transfer yapabilir mi Fenerbahçe?
Gönlümden geçen ne?
Aquilo que pode ser é outra.
Mümkün olan farklı şeyler. Çünkü Fenerbahçe'nin aynı zamanda finansal anlamda uyuması gereken şeyler var. Ben tabii ki isterdim ama maalesef kulübün şartlarına uyacak şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor.
Tem alguma dificuldade em contratar jogadores financeiramente.